Hepinize merhabalar ve günaydınlar. Daha yeni kalktım, saat on ikiyi yedi geçiyor. Bir buçukta spor salonunda olmam lazım. Karnımı doyuracağım. Yani yemek yiyeceğim. Daha sonra spora gideceğim. Spordan sonrasına da bakarız artık. Üstümü değiştirdim. Şimdi de spor çantamı hazırlıyorum. İzleyiniz lütfen. Tamamdır. Bunu yaptım. Şimdi onun dışında e, az önce videoyu çekmeyi unuttuğum için diğer her şeyi yanıma aldım. Sadece e, su kaldı. Suyu koyacağım ve çıkacağım. Şu anda çıktım dışarı. Hava acayip soğuk. Ee, yani ne yapacağım, ne edeceğim, buna dair hiçbir fikrim yok. Yani bugün yayın açabilir miyim onu bile bilmiyorum aslında. Ama eğer yayın açarsam zaten WhatsApp kanalımdan e, bilgilendirme yaparım. Arkadaşlar şöyle bir durum oldu. Ben evden yirmi geçe çıktım. Şu an yürüyorum. Saat on iki otuz dokuz geçiyor. Ee, on iki buçuk otobüsü zaten geç geliyor bizim köye. Onun da gayet farkındayım. Arkamdan yüz tane araba geçti bu tarafa doğru. Hiçbiri almadı. Şu anda ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok zaten. Artık yani yetişebilirsem. Evet. Bakınız kimleri kimleri gördüm. Şuradan kendimi belli edeyim. Sen ne yapıyorsun burada?
Sen sen ne yapıyorsun?
<laughs> Gidiyorum spora.
İyi. Ben de gezmeye.
Maşallah sen gez toz tabi. Babamdan al paraları gez. Şimdi e, aç olduğum için ve yemek yemediğim için yemek yemeye gidiyorum.
Yani bir nedeni yok yani <laughs> zaten açım. Şimdi yemek yedim. Ee, şu an Çark Caddesi'ndeyim bu arada. Yemek yedim. Çıktım. Gidiyorum. Yani e, normalde spor vlog olacaktı ama bir günlük vlog gibi bir şey oldu bu bence. Yani bilmiyorum aslında ben de tam olarak. Herhangi bir gelişme olursa zaten sizi e, WhatsApp kanalından bilgilendiririm. Haberiniz olsun yani. Ay, bu spor vlog olmaktan iyice çıktı. Ee, neden çıktı? Çünkü spora gidemedim. Neden gidemedim? Spor salonunun kapısı kapalıydı. Kilitliydi. <laughs> Anlatabiliyor muyum yani? Spor salonu kapalıydı. Ee, ne yapacağım şimdi? Vallahi karnımı doyurdum. Yemek yedim. Ee, güzel bir yürüyüş yaptım zaten bugün. E, ne yapacağım? Vallahi ne zamandır internet kafeye gidip hiç güzel bir vakit geçirmiyorum. Bu yüzden gideceğim. İnternet kafede güzel bir vakit geçireceğim. Anlık plana uymayan erkek <laughs> modeli. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, kendi kurduğum planlara bile uymuyorum. <laughs> Kendi kurduğum planlara bile gerçekten uymuyorum. İnternet kafe dedim. A V M'ye geldim arkadaşlar. A V M dedim. Şimdi internet kafeye gidiyorum. Ee, <laughs> inanın ne yapacağım ne edeceğim bugün hiç bilmiyorum. Yani öyle doğru düzgün bir planım zaten yok bugün için. İnternet kafeye gideceğim, sonra bir bakacağım acaba spor salonu açık mı diye bir yarım saat bir saat takılır. Spor salonu açıksa zaten bir buçuk saat orada geçecek. Ee, zaten o bir buçuk saatte Yani yine vlog falan çekerim. Ama e, bu sadece bir spor vlogu değil bence. Karmaşık bir e, vlog olarak ortaya çıkacak gibime geliyor benim. Yani spor vlogu dediğime bakmayın. Zaten WhatsApp kanalımda da paylaştım. E, yeni sürprizler <laughs> geliyor diye. E, yeni sürpriz için beklemede kalın diye. Lan abi dur ya. Oo.
Yılın dokuz ayı.
Öf, her neyse. Sonra e, nerede kaldım ben ya? Faktöründen dolayı sadece iki tane video çekebildim sporda. Bu akşam yayın yapar mıyım bilmiyorum ama e, yani bilmiyorum, şu anda çok karmaşık bir gün yaşadım ve yaşayacağım. E, yayın yaparsam zaten WhatsApp kanalımdan haberdar ederim size. Yani her zaman aynı şeyi söylüyorum ama <laughs> bu kadar.